Tek bir dilim üzerinde renk değiştirme olayı nasıl yapılabilir? Yanıp sönen rengi değişen bir efekt nasıl verilebilir? Onu yapalım. Makroyu bir kaydetmeye başlayalım. Şekli seçtim. Tek bir dilim pasta grafiği seçtim. Rengini de şuradan sarı yaptım. Biraz da saydamlıkla oynamış olalım. Şöyle makroyu durdurdum. Geliştirici Visual Basic makro on iki burada. Aynı diğerlerinde yaptığım işlemi bunda da yapacağım. Sadece ikinci noktayla alakalı işlem yapacağım. Şimdi yine geliyorum. Yukarıda yaptıydım zaten. Değişkenleri tanımladıydım. Bunları aldım, getirdim, yapıştırdım. Şuradan da bu kısmı aldım, for döngüsünü. Tabi burada for döngüsünün şu kısmını sileceğim. Yine de şöylece alayım. Tamam. Şu arayı sileyim. Süre kısmına kadar. Şunu da kopyalayalım. Grafik biri aktif et haricindeki kısmı getirdim. For döngüsünün içine yapıştırdım. Şuraya i diyorum. Şuraya j diyorum. Şuraya da z diyorum. Aynı şekilde i, j, hatta şunu da sileyim ben. Sadece şu yeterli. Burada şimdi yeni eklediğim j, z değişkenleri var. Bir de transparanlık kısmına bir değişken ekleyeyim. Ne, ne olsun değişkenimizin adı? X X olsun. Şunu da kopyalayalım. bir, iki, üç yeni değişken. Tabi burada transparansi kısmı sıfır virgüllü bir sayıydı. Onun için şurayı bir double yapıp şurayı da X X yapayım. J, Z değişkeni. Şimdi değişkenlerim ne oldu? I değişkeni tam sayı, J değişkeni tam sayı, Z değişkeni tam sayı. Bu ondalıklı sayı oldu. X X. Kontrol C, Kontrol V, Kontrol V. I, J, Z yapıyorum. Ve transparanlığı da, burası çok önemli. Transparanlık kısmı sıfırdan bire. sıfır olursa opak, bir olursa tamamen saydam olmuş olacak. Adımını da sıfır nokta bir yapıyorum. sıfır nokta bir adımla bunun ne derece hızlı opaklaşmasını isterseniz ya da saydamlaşmasını isterseniz o derece ayarlanır bu. Başka da şimdi kodu kapatalım. Test sırayla da bu yukarıdaki I, J, Z, X, X'i yapayım. Burada göstermeye çalıştığım olay aslında tamamen bu işlerin basit olduğu, yani yoksa bununla ilgili bir yığın karmaşık kod falan yazılabilir. Ben ne kadar basit olabilir diye lazım olursa ileride bir gün kendime bunlar dursun. Çalıştıralım bakalım kodu. Gayet güzel. Siyah lacivert ton aralığında şu anda yanıp sönen bir efekt vermiş oldum.
Bunu sonlandırmak için de yani bir butona atamak gerekirse şöyle sub diyelim, end diyelim. Bu kendisi sub diye kapatsın. Şuraya da end diyelim. Şöyle yapıyoruz. Çalışıyor. Bir butona da atayacak olsak şu end'i atayıp o butona basmamız yeterli olacak. Buton atayalım şuraya. Şöyle end diyelim. Tamam. Bu düğmeye basınca bitecek. Şöyle çalıştıralım. Çalışsın. Düğmeye bastık. Durdu. Şöyle basit bir for döngüsüyle her türlü animasyon yapılabilir. Şekil efekti. Tabi bu kod çoğaltılıp diğerlerine de aynı işlem yapılabilir. Şunun önüne yapıştırayım. Sonra bunu seçeyim. Kontrol C yapayım. Bunu da bunun yanına yapıştırayım. Şurayı değiştirmem yeterli olacaktır. Burayı da kaç yapalım? bir, iki, üç ya da beş yapayım. Şimdi bakalım. Tam karşılığındaki de aynı şekilde yanıp söner oldu. Bunları bu şekilde artırabilirsiniz. Yani tek yapılması gereken burada bu entity kısmı alıp kopyala yapıştır. üç yapayım şunu da. iki, beş, üç. Burada diğerleri arasında değiştirilebilir. Şurası iki yüz elli beş sabitleyelim. J'yi iki yüz elli beş sabitleyelim. I J'yi iki yüz elli beş sabitleyelim. Bir de bu şekilde bakalım ne oluyor. Böyle yanıp sönen bir efekt vermiş olduk.